Ne güzel bir gün. Keşke her gün böyle olsa. Çok çalıştık ve biraz molayı hak ettik. Şimdi ise hadi biraz oyun oynayalım.
Bağırma lan milletin içinde!
Merhaba arkadaşlar, Damacana Balcı kanalına hoş geldiniz. Ben Ekin. Bugün sizlerle birlikte C S G O'nun tam galiba beşinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Öl artık ha. Ay arkacı şerefsiz. beş tane yeni skin aldım. Onları size tanıtmak için bugün bu videoyu açıyorum. Birisi bu keleş. Adını unuttum. Yani bunların hepsi bu aslında bir ucuzluk şeysi diyeyim size. Evet. Ne diyeyim ben size? Bu bölümümüzde işte şey yapacağız. Neydi onu? Tam on liraya neler C S G O'da güzel olarak neler alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şunu ölelim. Ha. Birinci bu silah çok efsane duruyor bence. Ha. Bence çok güzel duruyor. Adını unuttum bunun. Şundan alayım da şundan uyuz oluyormuş tavuklara ya. Gebereceğiz ya da tavuklar. Bir oyun videosu. Aa, yürü git lan. dört canlı kaldı mı? Şunu alalım. He, bir zahmet. Ee, bu keleşti işte. Ş-, bir de şey var. Ben A W P aldım. Çok hoşuma gidiyor. Solucan tanrısı az aşınmış. Biliyorum modası geçti, geçmedi değil. Modası geçti, geçmedi değil. Ama fakat benim için hala çok şekil bir silahtır. Yani kullanılması bilinince güzeldir. Ah be, kafası sıkıldı. Bir elde oynayalım şu A W P ile. Nasıl siktir, nerede vuruyor lan? Neyse işte A W P'yi de gördüğünüz sanırım diyecektim. <laughs> Zaman geçti. Neyse bir el daha atalım o zaman. Nasılsınız bakalım, biz fazla video çekemiyoruz. Sınavımız var. Bellidir. Ana sikim. Hadi neyse şimdi isterseniz öbür silahımıza geçelim. Öbür silahımız evet şu. Bunu bana bir arkadaşım attı. Çok teşekkür ederim ona. Çok hoşuma gitti bu silah benim ya. Nereden vurdun lan? <laughs> Hep de bu adam beni öldürüyor ya. Adımı değiştirdim. Indian Mary You Lost yaptım. Çok havalı isim geldi bana.
Neredesiniz lan? on gün sonra sınavdan sonra bıçak alacağım. Çok heyecanlıyım. Ne alacağımı sürpriz. Tabii ki sürpriz. Ha siktir ya. Bir el daha atalım şuna, sonra öbür silahımıza geçelim. Ama bizdenmiş. Ne oluyor lan? Çok hoş bir silah. Bana benim buna balık diyesim geliyor. Balık gibi. Çok hoş bir şey. Fiyatı ne kadar bilmiyorum. Ucuzdur herhalde. İşte dediğim gibi bunların hepsini, ben bu skinlerin hepsini on liradan şey aldım yani on lirayla içinde aldım. Çok kullanışlı, çok güzel gözüken şeyler bunlar. Hadi be oğlum, bir adam gelse de vursak şunu. Oo, üçüncülüğe düştük ya. Hah, vurdum. Evet arkadaşlar, öbür silahımız ee, fail oldu bek. Evet, öbür silahımıza geçersek tabancalar. Evet. Bu adını adını unuttum ya. Az önce biliyordum. Bir saniye bakacağım. Tabancalar. Ha, T dokuz şey bilmem ne bir şey fırtınasıydı. Eyvallah. Ha siktir. Bakın şöyle. Güzel ya, güzel güzel. Kullanışlılar yani. Kaç vurdum lan ben sana? elli dört vurmuşum. Tarayamıyor ama sıkıntısı orada. Bir el daha atalım bundan. Deagle'dan iyi mi? Benim için değil. Benim için en iyi, en iyi silah Deagle'dır. Her zaman. Hoş bir silah ama rengi mengi. T dokuz bilmem ne bir şey fırtınası işte. Buradan alalım. Evet, gördüğünüz gibi aldık onu da. Onu da aldık. Bu da böyle bir silah işte. Sıradaki silahımıza geçelim. Nerede bu? Dur bekle, şunu alalım da. Şunu şunu alayım. Bu şeyde kaldı. Takım seçmem lazım bunun için. Neyse şuna bir el atalım da bu, bu silahımı da göstermiştim galiba önceki videolarda. Onları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz.
Şunları da alalım da. Oğlum oyun çok sarıyor ya. Sınav da yaklaşıyor, fazla oynayamıyoruz. Göt korkusu var tabi. Götümüz üç buçuk. Kaçın. Şunu alalım. Ölünceye kadar oynayacağız işte böyle. İki kişiyi aldık öldük anasını satayım sonra. Takımımızı değiştirmemiz lazım bunun için önce. Takım seç. Şuraya geçelim bakalım. Şimdi burada bunu aldım arkadaşlar. Çok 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 güzel bir silah bence. Döneklik yaptık şu an. Kartal var. Şöyle göstereyim size. Öbürlerini de göstermem gerekirdi aslında ama. Oh, adam uçtu lan. Ah siktir. Öbürlerini de şöyle gösterirseydim keşke ya. Neyse ama onlar belirgindi. Bir tek tabancayı gösteririm tekrardan size. Şunu alalım da. Sıkıntı yaratmasın. İkinciyiz lan. Hop. Neredesiniz oğlum? Bomboş geziniyoruz. Hiç sevmediğim şey. Aha bizden zaten ha. Ya dediğim gibi bunların hepsini ben kaç paraya aldım biliyor musunuz? on liraya. Ha siktir. Şimdi bakalım başka bir şey daha almıştım ben sanki. beş silahı da tanıttım galiba. Benim zaten klasik biliyorsunuz bunu. Sürekli kullandığım en iyi kullandığım silah. Az siktir. Vuramadım. Bu ne lan? Bu nasıl bir şey lan acaba? Ya aldık lan. İyiymiş bu da. Bunda mı skin lan acaba? Aa siktir, adam uçtu zannettim. Ay ananı. Tekrardan bir şöyle göstereyim ben. Kusura bakmayın gösteremedim size şunu da mesela şöyle. Bak orada biri var. Onu aldım. Ve böyle. Solucan tanrısı. Az siktir. Siktir git, mermi bitti. Böyle bakalım başka ne varmış. Gel buraya gel, sıçtım ağzına.
Arkacılık is coming. Şimdi bakalım. Neyse bunu da gösterdik işte. Tekrardan neyse işte böyle gördüğünüz gibi silahlar. Bu bir tanıtma videosuydu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve hala kanalımıza değilseniz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Aa, çi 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 çi, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu benim için şu an neredeyse bir milyon abone olmak gibi bir şey ya.